Merhabalar, Basit Robotik Kol eğitiminin yedinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde artık robotik kolumuzun tüm eksenlerini tamamladıktan sonra son eksen, yani tutucu diye isimlendirdiğimiz gripper kısmını modelleyeceğiz. Bu modellemede şu kısma kadar hatırlarsanız yapmıştık. Şimdi burada neler yapılabilir onun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Bir tutucu farklı farklı şekillerde modellenip dişlilerle veya servo motor kullanıp dişlilerle veya e, pnömatik dediğimiz farklı e, gripper tasarımlarında kullanabileceğimiz yöntemlerle e, aslında tutucu kısmı modellenebiliyor. E, ama biz burada sadece genel olarak bir tutucu nasıl olur ve ne işe yarar? E, basitçe e, modelleyeceğiz burada. Şöyle iki kısımdan e, oluşacak modelimiz. Şurada örneğin Assemble'da hatırlarsanız Drive Joints ile şurada kullanabiliyorduk şu kısımları. Açıları değiştirip Drive Joints'ta. Bizim modelleyeceğimiz şey de tam olarak böyle olacak. Bakın şurada bir parçamızı tutabileceğimiz, farklı açılarda bunu oynatabileceğimiz bir robotik kol tasarım hedefimiz var. Ve bu kısmı aslında ben burada tasarlamak istemiyorum. Bu e, kolda yaptığımız gibi farklı bir dosya açıp tek yapmamız gereken şey aslında şuranın açısını bulmak. Buradaki, pardon, açı dediğim yer buradaki çap. I'ya bastım. Bakın çapı kırk beş milimetre olan bir gripper kısmı tasarlayacağız ve sonrasında tasarladığımız parçayı buraya tekrar getireceğiz. Yeni bir design açıyorum ve C'ye basıp X Z düzleminde kırk beş milimetre çapında bir çember çiziyorum. Daha sonrasında E'ye basıp bunu şöyle on iki milimetre yükselttim. Daha sonrasında buraya bir dikdörtgen çizerek onu da biraz extrude yöntemiyle yukarı doğru kaldıracağım. Şöyle bir şu şekilde çizdim. Daha sonrasında şu noktayı buraya gösterebiliyorduk hatırlarsanız. Şu an ikisi de kesişiyor. Şurayı orijinden de geçirebilirsiniz. Ben e, boyutlarını şöyle tam boyutunu veriyorum ve şuraya da dokuz milimetre dedim. Burayı da E'ye basıp biraz yükseltiyorum.
Şöyle on beş milimetre. Join dedim. Ve daha sonrasında F'ye basıp şuraları da şöyle on iki milimetrelik fillet uyguluyorum. Şimdi şu kısma e, belli gripper tutucu e, tiplerini e, düşünelim. Buraya e, line ile çizim yapabiliriz veya arc burada çok işe yarayacak gibi duruyor. Şuraya bir sketch açıyorum. Create sketch dedim. Daha sonrasında bir tane çember oluşturacağım. Önce çemberi oluşturmadan önce şöyle yukarı doğru bir çizgi çekelim isterseniz. L'ye bastım. Şu noktadan şöyle yukarı doğru boyutsuz bir çizgi çiziyorum. Daha sonrasında e, benim total uzunluğum D'ye bastım. Şu noktadan örneğin şu noktaya kadar bir e, on santim olsun. Yani hani yüz milimetre olarak giriyorum burayı. Yani şöyle bir uzunca e, bir kol yapacağız buraya tutucu kısmı için. Peki şuraya yaklaştım. C'ye bastım. Buraya da şöyle boyutsuz bir şekilde çemberimi yerleştireceğim. Aslında bu bize referans olacak şu an. Boyutunu da girelim. D'ye bastım. on iki milimetre boyutunu girdim. Ve bunun delik kısmı da şöyle beş milimetrelik olsun. Artık bunun orta noktasını fixleyebiliriz. Çünkü benim e, bunu hareket ettir hareket ettirmek istemiyorum artık. Ve arkları yaparken de bunu referans alsın istiyorum. Dilerseniz buraya boyutları da girebilirsiniz. Hatta girelim. Şöyle yediye şu origin'den on bir dedim. Ve şu an fixlendim. Aynı şurada fix yöntemini kullanacağımız gibi noktaya. Şimdi o zaman bir e, arc çiziyorum. S'ye bastım. Arc dedim. Three point arc diyorum. Şuradan bir tane nokta attım. Ve şunun son noktasına getiriyorum. Şöyle boşta bıraktım. Bakın şuraya yaklaşıp şunun ikisine tanjant dersem artık bunun üzerinden çıkıyormuş gibi e, bir geometri alacak. Şu ikisine tanjant dedim. Bakın tanjant özelliği geldi. Aynı şekilde şuradan da bir arc çizmek istiyorum. Tekrar sağ tık, pardon S arc diyorum tekrar. Ve şu noktadan şöyle şuraya getirdim. Şuraya kadar çiziyorum. Bakın aslında tutucumuzun belli bir kısmı çıkmış oluyor burada. Şuraya da aynı şekilde diyorum. Tanjant. Şu ve şunun arasında. Şimdi gördüğünüz gibi burada belli bir profil oluşturduk. Dilerseniz şunlar arasında uzaklığı da girebiliriz. Örneğin benim tutucu kısmım en az mesela otuz altı milimetrelik bir alan olsun istiyorum. Burayı da girebiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken nokta şunu sonuna kadar değil de biraz içeride e, yaparsak daha iyi olabilir, yani hareket etmesi açısından. Veya bu, bu şekilde de e, gösterimini yapabiliriz. Şunları da tam boyutsal olarak giriyorum. Daha sonrasında işimiz rahatlasın diye. Şöyle kırk dedim. Ve gördüğünüz gibi bir profili şöyle oluşturdum bu tutucu kısmı için. Şimdi buna e, extrude deyip operasyonda bunu komponent yapacağım için direkt new component diyorum. Ve şöyle biraz buna dört milimetrelik, hatta daha fazla e, vermemiz daha iyi olacak. Şöyle beş milimetre daha görünür olsun istiyorum. Kalınlığı beş milimetrelik bir extrude oluşturuyorum. Yeni komponent olarak. OK dedim. Ve gördüğünüz gibi bir kısmı oluştu. Şimdi bunun aynısını karşıya atmak istiyorum. Ne e, özelliklerini kullanıyorduk? Assemble'da hatırlarsanız, pardon, Assemble'da değil, Create'in içerisinde Mirror. Mirror'a tıklattım. Komponenti seçtim. Bunu komponent olarak seçtikten sonra Mirror Plane olarak şurayı seçersek tam bunun hemen diğer tarafına orayı ayna olarak kullanıp aynısından oluşturuyordu. OK dedim ve gördüğünüz gibi parçam oluştu. Ben parçanın üzerine değişiklikler yapmak istiyordum aslında. Şimdi bunu ben yanlışlıkla yaptım. Direkt mirror yapmak istemiyordum aslında. Ama şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Sizin de belki işinize yarar. Şu timeline'ı biraz geri çektim. Bu da bir tips and tricks gibi işimizi hızlandıracak bir şey. Şimdi şuraya O'ya bastım. Offset uygulayacağım. Şöyle içeri doğru küçültüyorum bunu. Eksi altılık. Eksi yedilik diyelim. Tamam. Eksi yedilik, hatta altı buçukluk olsun. Şöyle. Tamam. Bunu küçülttüm. Ve burayı içeri doğru extrude ediyorum. E'ye bastım. Hem görünüm açısından hem de örneğin hafiflik açısından bu şekilde bir işlem yapabiliriz. Şöyle içeri doğru bir nokta altılık bir extrude kesim işlemi yaptım. Şimdi bunun aynısını karşıya da yapmak istiyorum. Ne yapacağız? Şurada mirror, e, mirror plane olarak oluşturabileceğimiz mid plane ile yardımcı geometri oluşturuyorum. Şunun şurasına. Bakın tam ortasına geldi. OK dedim. Ve o yaptığım en sonki işlemi, şurada extrude olarak olan işlemi bu sefer yine mirror'la features seçerek Bakın şuradaki extrude'u seçiyorum. Ve mirror plane'e mirror plane'i seçtiğimde bakın gördüğünüz gibi buraya da aynısını aktarabiliyoruz. Bu çok işimize yarayacak bir şey. Sizin de kullanacağınızı düşünüyorum. Ve şuraya tıklatıp V'ye bastım Visibility'den. Şöyle kapandı. Peki aynı şekilde şuraya da F'ye basıp şu ikisini birazcık şöyle içeri doğru iki milimetrelik fillet uyguluyorum. Ve aslında ben bunu e, mirrorlamak istiyorum. Bu komponenti mirrorlamak istiyorum. Peki şu mirror'ı açtığımda bakalım ne oluyor? Bakın gördüğünüz gibi aynısını mirrorladım. Tam olarak istediğim şey aslında. Şuraya deliklerimizi de açabiliriz. Şöyle P'ye bastım. Şu iki çemberi gösteriyorum. P'ye basıp iz düşümünden. Ve E'ye basıp bunları kesiyorum. Ve şimdi joint oluşturabilmemiz için buraya bir silindirle siz de silindir oluşturabilirsiniz dilerseniz. Şimdi C T R L S'ye basalım. Ve buraya gripper, tutucu diye, Türkçesi tutucu diye bir parça oluşturuyorum. Robotik kol e, projemizin içerisine. Gripper tutucu kısmını e, tamamladıktan sonra kaydedebilirsiniz ve bir sonraki dersimizde bunun montajını ve büyük robotik kol dosyasında oluşturacağımız tüm montajı tamamlayacağız. Ve bir sonraki dersimizde ek olarak hareket analizi, motion study kısmını da inceleyeceğiz. Ve e, artık robotik kolumuzu hareket ettirip projemizi tamamlamış olacağız. Umarım sizler için faydalı oluyordur arkadaşlar. E, bundan sonraki derslerimizde hem bu projelere devam edeceğiz hem de Fusion üç yüz altmış ile ilgili tips and tricks, daha doğrusu böyle e, şunu bilseydim, şu kısmı bilseydim bu projeyi daha hızlı yapardım diyebileceğiniz şeyleri e, anlatacağım. O e, özelliklerden bahsedeceğim. Böyle küçük küçük videolarda. E, sizin de geri dönüşlerinizi almak çok iyi olur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.